Selam, kanalıma hoş geldin. Bugün sizlere 40 günde nasıl 9 kilo verdiğimi anlatacağım. Daha önceki videolarıma denk geldiğimi bilmiyorum ama açıklamalar kısmına ve yorumlara sabitleyeceğim. İzlemek istersen oradan linklerine ulaşabilirsin. Şimdi öncelikle şundan bahsedeyim. Ben 1 Temmuz itibariyle aralıklı oruca başladım ve aralıklı oruçta kullanmış olduğum metotta 16 saat açlık, 8 saat yeme aralığıydı. 2 hafta boyunca bunu yaptım. Sonrasında 18 saat açlık, 6 saat yeme aralığı olarak düzenledim. Şu an an itibariyle sadece tek öğün besleniyorum ve benim için yeterli. Yani tek öğünde bütün hani almam gereken karbonhidratı da, proteini de, kalsiyumu da alıyorum. Onun yanı sıra zaten günde garanti olarak 3 litre suyumu içiyorum. Bazı günler yürüyüşe çıkıyorum. Hani şu son zamanlarda biraz aksattığımı söyleyebilirim ama ilk bir ay hiç aksatmadım. Hatta yazlığa gittiğim dönem oldu 2 hafta boyunca. Orada yürüyüşüme sabah akşam deniz faslını da ekledim. Dolayısıyla orada da hani kilo kaybı yaşadım. Ağustos'un 2'si ile 5'i arasında 3 günlük su orucu tuttum. Bir denemek istedim. Çünkü aralıklı oruç yaptığım için hani açlığı tolere edebilirim diye düşünmüştüm. Ama hiç benlik bir şey değilmiş. Bir daha yapmayı da düşünmüyorum. Onun videosunu da koyacağım zaten. Açıklamalarda linkte görebilirsin. Sonrasında da ayın 5'inden itibaren şu an ayın 13'ü ve yaklaşık bu 8 günde de gene ben kaç kilo vermiş oldum? Şöyle söyleyeyim. 3 kilo verdim. Yani totalde dediğim gibi 40 günde 9 kilo vermiş bulunmaktayım. Zaten aşırı mesela hani daha önceden ben su içen bir insan değildim. Bu su içmeye başladığımda zaten direkt böyle yüzüm falan güzelleşmeye başladı. İnsan vücudunun yüzde bilmem kaçı su olduğunu varsayarsak su gerçekten en büyük ihtiyaç ve hani gerçekten 3 litremi her gün içiyorum. Bu bence en önemli kilo vermemi sağlayan, yardımcı olan. Açlığın dışında tabii ki de. Onun dışında muhakkak her gün kahvemi içiyorum, Türk kahvemi. O da genelde yemekten sonra saat 3 gibi içmeye başladım. Daha önceleri saat 11'de içiyordum. Onun dışında dediğim gibi her gün ilk bir ay gerçekten inanılmaz derecede sporumu çok sık yaptım. Bu son zamanlarda 2 haftadır her gün yürüyüşe çıkamıyorum. Genelde ev işiyle hani o yürüyüşte verdiğim kaloriyi harcıyorum. Yani bir şekilde gene o kalori harcama şeyim var benim, kotam var. Onu bir şekilde dolduruyorum gün içinde gene hani yürüyüş yapmasam dahi. Bu şekilde size dediğim gibi açıklamalarda linkli olan videoları izlerseniz hani gün gün neler yediğimi, işte nasıl geçtiğini falan orada daha detaylı anlattım. Bu minik bir bilgilendirme videosu olsun istedim. Kendime de motive kalsın ve sizi de motive etsin diye. Sizin de eğer böyle aralıklı oruç ya da diyet yapıyorsanız yorumlarda buluşalım, birbirimize motive olalım. Bir sonraki videoda daha da çok inşallah kilo vererek, daha çok sağlığımıza kavuşarak görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.